Muhammed Fettah Sisi tarafından yapıldı burası. Hemen alta iniyoruz. Böyle bir, bakınız böyle iniyoruz. Sonra tekrar yukarı doğru çıkacağız. Karşımızda tünel. Şey, e, Süveyş kanalı. Normalde gemi, gemi yükseldiğini çekiyor musunuz? Çeken varsa. Tamam.
Ben çekemem. Oradan çekince birisi çekip atarsa İbrahim Bey.
Çekiyorlar. E, atacaklar gruba. Nifakul Şehidül Ahmet Hamdi Şimali. Bakınız. Ahmet Hamdi Şimali e, tüneli diye geçiyor ismini. Ahmet Hamdi Şehit Ahmet Hamdi Şimali diye koymuşlar. Bayağı bir aşağı iniyoruz şu anda. Tam böyle sıfır noktasına kadar tünelin, yani e, Süveyş kanalının böyle en altına kadar ineceğiz. Sonra tekrar yukarı çıkacağız.
Gerçekten.
Şu anda bu tarihi şahitlik ediyorsunuz. Bakın Süveyş kanalı üzerinde e, neler yaşanmış, neler gerçekleşmiş, savaşlar olmuş. Halen daha Süveyş kanalının hakimiyeti e, çok çok önemli.
Açın.
Dünyada yer küre değişmediği sürece burası önemini koruyacak. Önceden e, köprüler, köprü üstünden geçiyordunuz. Açılıp kapanan köprüler vardı. O şekilde karşıya geçebiliyordunuz. Üstümüz Kızıldeniz, Süveyş kanalı. Bak şimdi tam burası sıfır. Artık yukarı doğru çıkacağız. Yokuş yukarı çıkacağız.
Ye.
Kanalın tam olduğu nokta burası aslında. Mısırlılar tünel yapma, yol yapma konusunda çok iyiler. Köprü falan. Kahire'nin her tarafında üst geçitler, köprüler göreceksiniz. Çünkü nüfus neredeyse Kahire nüfusu yirmi beş milyona dayanıyor. Acayip bir kaos var. Ee, İstanbul Belediyesi iki bin on iki yılında buraya gelmişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, hatta Kadir Topbaş falan o dönemlerde vefat etmeden önce. Ee, Kahire'nin altyapısını tam anlamıyla İstanbul Belediyesi yapacaktı. Anlaşmalar falan yapılmıştı. Kardeş şehir falan diye. Daha tabii ki olaylar çıkınca gerçekleşmedi.
Beni çekiyormuş ama.
Evet, tünelden çıktık. Birazdan markette duruyor olacağız. Markette su almayın, otobüsteki su